Merhaba arkadaşlar. Bu haftadaki ders programımı hazırlayacağım sizlerle birlikte. Neler çalışacağım, yani bir haftalık sürede hangi derste çalıştığımı sizlere yapıyorum. Geçen haftaki videoda e, bahsetmiştim ve geçen haftadaki videoda e, şu hata türleri ve e, dramayı söylemiştim, yapmıştım. Bir önceki hafta ise beş tane matematik, beden, görsel, e, fen bitirmiştim. Bunlar hangi dersim? Ö A B T ve okul öncesi derslerim. Bunlar da ölçme eğitim bilimleri dersinde ben e, ikinci döneme kadar hani o süre zarfında e, bazı konuları bitirmeye çalışıyorum. Özellikle ölçme ve Ö A B T, eminim ki Ö A B T'yi bitirsem bile beni çalışma olarak yani dönemin sonuna kadar Ö A B T'de iler, hani çok güzel bir yere varırsam beni çok öne atacak. Bu yüzden Ö A B T'ye özellikle daha çok ağırlık veriyorum. Ö A B T'yi daha önceden dinlemiştim. Bu yüzden sadece şu an notlarımla birlikte e, tekrar yapıyorum. Soru hiç çözmemiştim Ö A B T'de, soru çözüyorum. Şimdi e, bu haftadaki hemen bu haftadaki programımı yazayım hani. Ölçmede ne var bu hafta? E, geleneksel var. Geleneksel ölçme araçları var diyeyim. Şöyle kısacık yazayım. Bir de çağdaş ölçme araçları var ölçmede. Umarım görüyorsunuzdur. Bu hafta bunu bitirmeyi düşünüyorum ölçmede konuya kadar. Belki vize haftasını bekliyorum. Çünkü vizeye kadar çalıştıktan, sorusunu çözdükten sonra e, ara vereceğim. E, vizem olduktan sonra ya da vizeye yakın e, bitirirsem vize konusuna kadar ara vereceğim. Sorumu çözeceğim. Artık genel e, belki test çözerim ya da test istatistiklerine, madde istatistiklerine geçerim. Fazla vizeye kadar kafamı karıştırmak istemiyorum. E, ama Ö A B T'yi eğer ki ölçmeden boşluk olursa bu sefer Ö A B T'de üç ders birlikte götüreceğim. Bir haftada üç ders götüreceğim. Ama şu an geleneksel ölçme araçlarını alacağım için bu hafta e, sadece Ö A B T'den bir ders almayı planlıyorum. Bu ders ne olabilir? Şimdi ben bu hafta dramayı bitirdim. beş tane alan dersini bitirmiştim. E, etti on altı bir ders. Benim de on altı dersim var. Pardon, altı ders etti, on altı dersim var. E, yani hemen hemen on dersim kalmış oldu Ö A B T'de. Şimdi bu hafta hangisi almak istiyorum? Okur yazarlığı almak istiyorum ya. Erken okur yazarlık var. Okur yazarlığı alayım. Yani şu an nasıl içeriği bilmiyorum, hatırlamıyorum daha doğrusu. Eğer ki e, çok e, ezber yoksa e, belki yanına benzer ders olarak e, çocuk edebiyatını alabilirim. Çocuk edebiyatında da eserler var. Birazcık o sıkıntı. Hani çok da kafamı karıştırmak istemiyorum. E, baktım ki hani şu bu hafta bunu düşünüyorum. Eğer ki bir sıkıntı hani yapamazsam belki bunun yerine e, erken çocukluk eğitimine giriş alırım. O da uygun olabilir. Çünkü ondan sonra ruh sağlığı var zaten. Aynı kağıtta biliyorsunuz Kral Akademi'nin notlarından çalışıyorum. Belki onu alırım. Mesela zor derslerim var. İlk yardım çok ezber. Sonra e, ruh sağlığı da öyle çok aşırı derecede bir ezber var. Öğretim yöntem teknikleri eğitim bilimlerinden olduğu için onu almıyorum. E, yaklaşımlar belki olabilir ama yaklaşımlarda da e, birazcık e, hani sıkıntı olabilir. Oyun da öyle. Oyun da kolay aslında bence. Oyunu da alabilirim ama belki bu hafta büyük ihtimalle okur yazar çalışırım yani. Çocuk edebiyatında ekstra alırım. Çünkü geçen hafta da demiştim dramayla okur yazarlığımı belki alırım ama yetişmedi. Neden? Okul derslerim var, sosyal hayatım var. Bir de ayrıca aktivitelerle uğraştığım için e, alamamıştım. Yani gerçekten okula gidiyorsanız, üniversitede derse giriyorsanız e, çok zor yani iki üç dersi bir arada götürmek. Ben de en azından hani bu şekilde ilerliyorum. İkinci dönem dediğim gibi ikinci dönem eğitim bilimlerini ya bir aylık hani tatil oluyor ya vizeden sonra. O zaman e, bir iki dersi halletmeye çalışırım ya da vizeden sonraki rehberlikler mesela kolay sınıf yönetimi halledebilirim. Çünkü e, altı ders mi yedi ders mi eğitim bilimini açarsak ona tekabül ediyor. Hemen hemen eğitim bilimlerini o bir aylık sürede de hızlı bir şekilde halledebileceğime inanıyorum. İkinci dönem full deneme. Aşırı derecede deneme çözmeyi planlıyorum. Zaten e, ben D G S ile kazanmıştım ve beni gerçekten öne atan e, şey denemeydi. Ve yanlışlarıma bakmak e, bakıyordum. Bir önceki hani videomda bahsettim zaten sizlere nasıl soru çözüyorum. Benim zaten en büyük hatam e, nasıl çalışmam gerektiğini bilmememdi. Planlı olarak evet planlı gidiliyor ama neye göre ya da e, çalışın ama nasıl çalışacaksın? Önemli olan bu. Ve bana özellikle diyorlardı ki evet iki saat çalış verimli çalış. Ama tamam da ben iki saatin nasıl verimli olacağını bilemiyordum. E, nasıl ilerlemem gerektiğini bilemiyordum ve şu an gerçekten bugün mesela gittim kütüphaneye. Kütüphaneye gittiğim zaman hemen gittim bugün gerçekten dramayı aldım. Dramanın notunu okudum okudum. yirmi sayfa otuz sayfa gibi bir şey var zaten. Okudum, ezberledim, sorusunu da çözdüm. Gerçi iki saat, iki buçuk saat aldı. Hemen hemen e, elli soru falan çözdüm dramadan. Ve gerçekten o kadar hızlı ilerledi ki yani çok verimli kullandım. Önemli olan o zaten planlı ve neyi nasıl çalışacağını bilmen gerekiyor. Tabii ki de drama ile ilgili notlarım vardı benim. Ee, önemli olan ilk önce bir genel anlamda dersi dinleyip notlarını alıp genel bir tekrar yapmanız gerekiyor. Ben zaten şu an genel bir tekrar yapıyorum Ö A B T'de ve ezberlemeye çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum diyeyim. Çünkü ezberleyip şu şekilde Yapıyorum kodlaması. Mesela şurada Peter değil mi? Hani Peter Pan'dan geliyor aklıma. Peter Pan ne yapmış mesela çocuklara özel bir çizgi film değil mi çocuklara? Sonra mesela Cook demişim, oyun yolu. Hani bu şekilde şöyle hemen yakınlaştırayım sizin için. Size net bir şekilde görün. Mesela ne var? Ee, mesela inci sarı e, sanatsal, mesela sarıdan gelsin sanatsal. Mesela Selahattin Çoruh, Ço O'dan geliyor, okullarda dramatizasyon. E, ya da birçok şey böyle bu hani kendi isimlerinden, baş harflerinden bir şeyler çıkartmaya çalışıyorum. Bu yüzden böyle hani çalışma tekniği olarak, öğrenme tekniği olarak bunu benimsedim. Umarım e, size de faydalı olur. Hani birlikte ilerlersiniz. Belki ben benim gibi iki yıl gibi bir süre erken başlayan arkadaşlarımız varsa bu şekilde ilerlenebilir. Bu haftaki ders programı bu şekilde. E, umarım siz de çok verimli olarak ve sabırlı bir şekilde ders çalışıyorsunuzdur. Görüşmek üzere arkadaşlar.